Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere çok güzel bir stratejiyle, yani taktiğimizle karşınıza çıktım. <clears throat> Bu gerçekten çok ve çok kazandıran bir taktik. Mesela deplasman 0.5 üst, ev sahibi 0.5 üstü olarak da değerlendirebilirsiniz. Hatta gerekirse ilk toplam mesela karşılıklı gol olarak da yönlendirebilirsiniz. Gerçekten müthiş kazandırabilen bir taktik arkadaşlar. Yani taktik değil aslında da birçok iddianın hilesi var biliyorsunuz. İddianın hilesini kim yapıyor? Bahis şirketleri yapıyor bize. Bunu nasıl yapıyorlar arkadaşlar? Bizim gözümüze sokarak oran açılıyor. Mesela <clears throat> Bristol bu karşılaşmasına hemen bir girelim arkadaş. Şimdi ev sahibine 1.46, deplasmana ise 4.70 olarak açılmış. Yani bize burada diyor ki ev sahibi favori diyor arkadaşlar. Yani kazanma olasılığı %80, %90 gibi bir çağrışımda bulunuyor oranlar. Ama biz böyle bahislerde yapacağımız iş arkadaşlar, eğer deplasmanı 0.5 üstü açıksa değerlendirin. Hiçbir iş düşünmeyin. Dediğim gibi bakın %90 kazanacaksınız arkadaşlar. Ne söylüyorum? Bakın buna göre Aston Villa karşılaşması mesela bakın 1.47. Madem ki bu Aston Villa kazanma olasılığı yüksek, 1.47 kendi evinde bunu bahis şirketi vermez kardeşim. Bu kadar basit değil bu işler. Görmüş olduğunuz gibi iki tane maçımızı seçtik. 1.47, 1.63 gibi oranı var arkadaşlar. Tekrar ediyorum, madem ki bunlar bu kadar basit gibi gözüküyor, neden bize versinler? Ben buna da yatırım da yapacağım arkadaşlar. Şu an kendi oynamış olduğum siteden de yapacağım. Gerekirse de Nesine kanalında kullanacağım oyun için. Dediğim gibi 1.40 oran gayet güzel arkadaşlar. 150 TL gibi bassanız 359 TL para kazanmış olabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kalın sağlıcakla. Maçın şeyini de atacağım size arkadaşlar. Görmüş olursunuz.